İyi Parti Kütahya Belediye Meclis Üyesi adayları listesi belli oldu. İyi Parti Kütahya Belediyesi Meclis Üyesi aday listesinde şu isimler bulunuyor: Ramazan Sayar, Cüneyt Demircan, İbrahim Akgün, Tahir Zilcioğlu, Ahmet Efe Çetin, Hasan Hüseyin Kul, Aydın Aydoğdu, Selahattin Bayram, Gürkan Gür, İrem Nur Türk, Serdar Şen, Ali Osman Şengül, Ethem Çetin, Süleyman Kahraman, Ali Durmuş, Dursun, Doğan Can Batman, İlyas Berber, Mehmet Aferin, Nevzat Dönmez, Ali Göktül, İdris Çelik, İrfan Ülger, Aytan Evircan, Ünal Özçay, Yunus Emre Bağcı, Ulviye Özçobanlar, Abdurrahman Yiğit, Atalay, Şahin Bakan, Furkan Elmas, Ali Namaz, Ramazan Kara. İyi Parti Kütahya Belediye Başkan Adayı Ahmet Tekdemir'in kontenjan adayları ise Emekli Vali Haldun Aksalman, Yüksek Jeoloji Mühendisi Murat Sarıyıldız, Bülent Yenidoğan İş İnsanı, Emekli Öğretmen Adil Özkan isimlerinden oluştu.